Hop aldım. Çok iyi. Arkadaşlar kanalımızdan herkese tekrardan merhabalar. Bugün yine Haliç tarafında güzel bir av yaptık. Ee, oltamıza bir iki tane çinekop geldi. Yan tarafa palamut geldi. Hava bazen esti bazen durdu. Limon rapalalar çalıştı. Palyaço rapala çalıştı. Ee, değişik saatlerde geldi. Hepsi tek bir saatte gelmedi onun için. Gecenin ilerleyen saatine kadar kovalayın arkadaşlar. Videolarımıza beğeni, like, yorum atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Hadi bakalım. Hadi hayvan girdi. Bak azıcık rüzgar esti, hemen hayvan girdi.
Hop çarpmayla alırım bak ha.
Gel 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 gel.
Sırtından.
Hani bakalım.
Sana diyorum da alttan geliyor ya. Nasıl?
Hava devam. Bu hangi rapala?
Ee, Turko palyaço.
Öyle mi?
Evet. Işığı da tuttuk ama.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Benim turko mu o?
Yok benim.
Hı.
Yakıyormuş.
He?
Yakıyor mu diyorum.
Hı. Şimdi bu rüzgarın çıkması iyi bir şey. Tabi. Evet Gökhan nasıl gidiyor?
Daha bir şey yok şu an. Alışma faslındayız.
Alışma faslını geçti ya bence. Gayet iyi gidiyor.
Gidiyor da daha balık yok yalnız.
Olsun, olabilir. Olabilir. Zaten çok da fazla balık çıkmıyor şu an. Aldın mı? Gel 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 gel. Dur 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 dur. Dur dur dur.
Aa, bir dakika dur. Ha geliyor geliyor geliyor. Aldım aldım aldım.
Hadi hadi bakalım.
Aa geliyor.
Aldın mı?
Aldım aldım rahat ol. Ya ben atıyorum abi.
Hadi bakalım. Hadi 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 havada. O ne lan? Zargana.
Zargana. Zargana olsun lan.
Çek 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 çek. on numara. Vay be, süper. <laughs> Oğlum bu nasıl bir rapala lan?
Bu arada bu arada hayatımda ilk defa zargana yakaladım.
Arkadan. <laughs> Zargana. Her şeyin bir iki vardır.
Öldü mü bu? Ölmüş.
Ya mecbur ölecek. Hadi bakalım. Baksana hayvana.
Kafa, abi kafadan girmişiz ya.
Aynen.
Yazık olmuş.
Hadi ava devam.
Eyvallah sağ olasın.
Rastgele.
Bak burada ne var?
Ben niye turkomu takmıyorum ya?
Sarı kanat. Bak bunun içinde de var bak. Bak bu şimdi ona kardeş oldu.
Arkadaşlar turkoyu takıyorum. Az önce turko iş yaptı. Hemen.
<laughs> Şey yapmıyorlar fazla.
Zar zargana geziyor ya.
Zargana.
Bir tane zargana, bir tane sarı kanat.
Ha. Yalnız elime bakar mısın ne hale geldi?
Mecbur. Ben sağ bak o bir tarafta var aynen. Evet. Nasıl gidiyor?
Abi harika. Bir zargana, bir de sarı kanat. Şu an için şu an için çok güzel başladık.
Sırıt, sırıt bakayım şöyle bir. <laughs>
Devamını getireceğiz.
İnşallah, hadi bakalım. Şöyle bir tarafa da bir geçeyim. <clears throat> Av nasıl geçiyor baba?
Al, idare eder.
İdare eder. İki tane var, idare eder diyor. Millette bir tane bile yok. <laughs> Olur olur.
Olur olur.
<laughs> Hadi bakalım, ava devam.
Denemeye devam.
Aynen, denemeye devam.
Çalışmayana yok.
Aynen. Şu kovaya bir bakalım. Arkadaşlar. Kovada iki tane sarı kanat. Balıklar güzel. Ava devam ediyoruz. Şu an palyaço iş yapıyor arkadaşlar. Herhangi bir marka. Sibas modeli. Palyaço iş yapıyor. Ava devam. Hop, aldım. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Palamut, palamut.
<laughs> Aşağı sal aşağı.
Al.
Neredesin?
O ne lan? O ne? Hayvan değil değil mi? Kuşmuş değil. Poşet mi lan?
Adrenalin yap.
<laughs> Adrenaline bak ya. Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun.
Belki içinde balık var.
<laughs> Gülün bana, gülün aynen.
Yok muydu içinde balık?
İçinde vardı, kaçtı ya.
Sıkıntı yok.
Kaçtı. <laughs>
Yok muydu içinde balık?
Lan kalama aldı lan. Poşet kalama alır mı oğlum? Cırırt dedi kalam. <laughs>
Duydum duydum.
Poşet kalama alır mı ya?
Hop hop hop, sarı kanat.
Spin'in ilk avı.
Evet, bu anı kayıtlamam lazım.
Teşekkür ederiz.
Dur şöyle elini al bir göster. Tarih. Tarih Kasım'da bir gün.
yirmi.
Önemli değil. <laughs> iki bin yirmi iki Kasım.
Ay namussuz. Hiçbir şekilde kaçamaz yani.
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun ilk spinde.
Sağ ol, Allah razı olsun. Aynen.
Bugüne nasip oldu sarı kanatın.
Aynen.
Bayağı da iyi ha, fena değil. Çok güzel maşallah.
Maşallah. Aynen güzel.
Maşallah.
Güzel.
Şöyle göstereyim. O seni bayağı uğraştıracak. Dur.
Aynen.
Bir dakika. Al. Dur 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 sen yaklaştır.
Ağzına tüküreyim seni.
Kamışı biraz ye.
Elimi, elimi ısırdılar. Vay eşek herif.
Hı.
Ne yapayım?
Sen bana bırak.
Eşek herif ya, elimi ısırdı.
Yok elim dur dur. Sen kamışı biraz aşağı çek.
Eşek.
Kamışı. Hı. Üç iğne birden girmiş ya.
Hı hı.
Elin kanıyor mu? Bu genelde mi ısırdı mı kanatır.
Yok. Yok. Şimdi de kanat benim elim deli kan. Sıkıntı yok.
Evet, ava devam.
Bekledik lan sabahtan beri.
Adam sabahtan beri kaç kilometre yol yaptı bunun için be.
Evet. Ne kadar masraf yaptık. Kafaya at.
Hadi.
Göstermeye gerek yok. Gösterdi zaten. At.
Aynen öyle. Hadi bakalım.
At gelsin.
Ava devam. Hava atma yani balık tutuyorum diye. Hava atma balık tutuyorum diye.
Nasıl yani? Güzel. Şu an şi- tutuyorlar.
Balık tutuyorlar yani. Herkes balık tutuyor. <laughs>
Murat abi sende var mı bir şeyler?
Kardeşim ben kameramanım ya.
He pardon. Bak ben çok çapraz dur.